Baksana manzara gibi duruyor. Değil mi? Kartpostal gibi durmuyor mu arkada?
Arkadaş manzaradayız zaten.
Bak daha hala çekiyor.
Ananı sikeyim.
Ben gidiyorum ya.
Nereye lan? Otur lan.
Ali şuna bak lan gidiyor lan.
Otur lan.
Reklam oldunuz ya.
Ayıp lan sana.
Gözür gözür.
Reklama gerek yok, eskete devam ediyorum. <laughs>
Ananı sikeyim.
Oo.
Bir sigara içmeyek mi?
Emin ol Bertüs.
Emin olun kardeşim.
Hocam hava nasıl?
İyi.
Nasıl iyi?
Çok iyi.
Ya çok iyi. Sen ne yapıyorsun ya?
Ananı sikeyim.
Ananı sikeyim.
Çişim geldi lan. Oğlum nereye işiyor ya?
Ali.
Hocam.
O adam ne yapıyor la balkonda?
Gözlerimde yaş geldi lan.
Ne yapıyorsun lan?
O da resmimizi çekiyor la.
Ne yapıyorsun koçum sen orada lan? Oğlum sikerim vallahi lan.
Lan berber değil mi la bu? O şey var ya berberdeki o benim gittiğim berber vardı ya.
Abi ben bir oğlum. Yok oğlum ne
Oradaki berber bak bak. O benim gittiğim.
lan.